Sıfırdan Hayat serimizin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ekol Lojistik olarak artık yurt dışına çıkabildik ve karşımızda yepyeni bir aracımız var. Ekol Lojistik dört sıfırda bulunan Renault T-Range aracını bana verdiler. Araç dört yüz kilometrede, yani dört yüz bin kilometre civarında bir araç bu. Bu araçla beraber Ekol Lojistik'in Avrupa'daki işlerinin taşımacılığını yapmaya başlayacağız hayırlısıyla. Şu anda neredeyiz? Pomezanya'dayız, yani Polonya'dayız arkadaşlar. Elberg şehrindeyiz. Elberg şehrinden çıkacağız. İlk yükümüzü götüreceğiz. Elimizde zaten önceden Ekol Lojistik'te çalıştığımız için sertifika, sertifikamız vardı. Direktmen geldiğimizde ise hazırda bulunan aracı bize verdiler ve hayırlı olsun deyip işe başlattılar arkadaşlar. İlk seferimizi yapacağız ve bundan sonraki yapacak olduğumuz seferleri de sizlerle beraber yapmaya devam edeceğiz. Öncelikle şöyle M'ye basalım ve haritamızı açalım arkadaşlar. Bu ilk bölüm olduğu için, yani Türkiye'de çekiyorduk da Türkiye'den sonrası artık burası ilk bölüm olduğu için mecburen bunu en baştan göstermek istiyorum. Şurası Polonya bölümü, şurası Fransa bölümü. Yakında da ayarlayabilirsem Almanya bölümünü de ekleyeceğim. Onun haricinde ekstra bir de Türkiye bölümü gelir mi bilmiyorum. Hepsini böyle tam combo bir şeklinde yapmaya ve oynamaya çalıştığınızı düşünseniz üf, çok güzel olmaz mı? Güzel olur da işte yani onu da biraz uğraştırmak gerekiyor. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Bulunmuş olduğumuz şirketten yavaştan çıkalım. Şöyle aracımızın içerisine geçelim. Bulunmuş olduğumuz şirketten çıkalım ve yolculuğumuzu varış şirketimize doğru gerçekleştirelim arkadaşlar. Aracın bakımları yapılmış, yakıtı full doldurulmuş, kilometresi de dört yüz yirmi bin, dört yüz yirmi bir bin dört yüz seksen beş. Bu araç ilk şasi arkadaşlar. Yani ilk şasi dediğim de şu. Bu aracın ilk versiyonu. Zaten dışından da anlamış olduğunuz gibi düşük kabin falan, direktmen şirket aracı. Bunu tabi kullanırken modifiye eder miyiz etmez miyiz bilmiyorum. Para kazanmak gerekiyor. Ben e, Türkiye'de yaklaşık bir altmış bin lira para kazanmışım. altmış bin lirayı buraya getirdiğimde, euroya çevirdiğimde bana iki bin beş yüz euro bir şey kaldı. Bilet parasıdır odur budur derken iki bin beş yüz civarı bir para kaldı bana arkadaşlar. Bu parayla da ne yapabilirsin hiçbir fikrim yok. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Paramızın değersizliğini bir kez daha burada hissetmiş olduk. Daha fazla uzatmayalım, yola çıkalım arkadaşlar. Çok konuştum videonun başında. Zaten bir de montajsız olacak. O yüzden sizi fazla konuşarak sıkmak istemiyorum. Harbo yer misiniz arkadaşlar? Harbi istiyor musunuz? Ben bir tane yiyeyim, ağzıma atayım şöyle. Yavaş yavaş hocam yavaş. Anasını avradını kıracağım arabayı. Biraz parfüm sıkalım. Oh. Easy, sıkıntı yok. Ağzıma sıkmasam iyiydi. <clears throat> Böyle bir dönelim abi. Biraz sinyal minyal de veriyorum ama tabii ne kadar iyi bir şoför olduğumu görsün yani şirket diye bunu yapıyorum. Yani abi biz yılların tecrübe, he, yılların tecrübesi tabii canım, aynen öyle. Tabii. Neyse şöyle bir dönelim abi.
Artık bu Renault bize ait. Bu Renault'un sahibi biziz artık. Yani şirket benden bu aracı alana kadar ya da ben hani kendi paramı kazanıp kendi arabamı alıp şirkete girene kadar bu araçta ben çalışabileceğim. Ha şirket bana şunu diyebilir. Ee, işte gel sana farklı bir araç vereceğiz. Renault'ta bir işin kalmadı artık dediğinde tabii o, o zaman yapacak bir şey yok. Arabayı mecburen götürüp şirkete teslim edip diğer verecek oldukları aracı alabilirim. Ama onun haricinde bu araçta şimdilik yolumuza devam edeceğiz. Avrupa'nın, işte Polonya'nın, Fransa'nın, Almanya'nın farklı yerlerine götüreceğiz. Hatta beni Türkiye'ye bile gönderirlerse mecburen Türkiye'ye bile gideceğim yani. Bu durum söz konusu. Ben bu şirkette bir çalışanım ve bu çalışma olayından dolayı da işte adamların söylediklerine uymam gerekiyor. Ha ileride şirket değiştirebilir miyim? Tabii ki de olabilir. Neden olmasın? Şirket şirket değiştirmek kolay arkadaşlar. Belli bir noktaya kadar çalışırsın. Baktın farklı bir şirket daha iyi para karşılıyor ve farklı bir şirket sana daha iyi çözümler sunuyor. Helalleşirsin, eyvallah dersin. Çıkarsın gidersin. Yeni şirketinde başarılar. Ama onun için de tabii araştırmak, bakmak, eylemek gerekiyor. Şimdi durduk yere ben Ekolojis'te zaten zor aldırdım kendimi. Buradan çıkıp da farklı bir şirkete girip iş aramak gerçekten zor. O yüzden bu şirkette böyle yavaş yavaş yolumuza devam edeceğiz diye düşünüyorum. Peki Grand Utopia Sıfırdan Hayat ilk bölüm. Ee, on altı Şubat iki bin on altı Şubat mıydı? on bir Şubat mı ne? On, aynen o civarlarda bir şey. iki bin yirmi tarihinde başlamıştı Sıfırdan Hayat serisi. Ve nereden nereye artık kendi kanalında bu videolar ve kendi kanalında geliyor yani bu videolar artık sizlere. Böyle de bir güzelliği var. Sıfırdan Hayat kanalı altında. Şimdi şey diyeceksiniz, abi niye Türkiye'yi bıraktın Türkiye'de? Arkadaşlar inanın Türkiye'de, yani Türkiye haritalarında ben video çekmek istemiyorum. Yani bu çok değişik. Çünkü bu haritalar gibi değil. Yollar çok boş, insanın canı sıkılıyor. Şehirleri, yani gerçekte o şehirleri bildiğimiz için biz, ben bildiğim için, çoğu şehir bildiğim için yani bana saçma geliyor açıkçası. Hani bu ha- haritalarda hayali yapıldığı için bir yerler, bir de hani ülke olarak değil mi? Bu Polonya olarak baz alınmış ama Polonya değil. Mesela Polonya ama birebir değil. Mesela Grand Utopia Fransa olarak ele alınmış ama Fransa değil.
Böyle baktığın zaman kafana göre hayali ülkede yaşıyorsun, hayali şehirlere gidiyorsun vesaire dediğin zaman yargılamıyorsun. Ama hal böyle olunca Türkiye haritasında işte A noktasından B noktası, en son Ankara'dan Afyon'a gitmiştim. O kadar sıkıldım ki o videoda. Dedim ben bu videodan bir daha çekmem. Ne yaparız ne yaparız düşündüm. Dedim ki ben Avrupa'ya gideyim. Böyle bir plan vardı zaten. Bunu da yaptık. Sertifikayı da aldık. Avrupa'ya gidelim. Avrupa'da rahat bir şekilde yolculuğumuza başlarım dedim. Ve onu yapıyorum şu anda. Onu uyguluyorum. Ve daha da güzel olacak. Emin olabilirsiniz bana arkadaşlar. Bu durum daha da güzel olacak. Daha eğlenceli olacak. Bir Haribo daha yiyeyim abi. Sizin de hoşunuza gidecek açıkçası. Seveceksiniz. Düşünüyorum. Ben yine elimden geldiğince bu seriyi devam ettirmeye çalışacağım. Sizlerin desteğiyle beraber arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Bu kanalımız yeni biliyorsunuz. Sıfırdan Hayat adlı kanalımız yeni. Yani ne kadar oldu? dört ay falan oldu açılalı işte. Bu kanala şöyle ilginizi gösterirseniz belki önerilen kısımlarına falan çıkabiliriz kanalın. Ee, bu şekilde devam edebiliriz yolumuza. YouTube'un önerilen kısımlarına çıkabiliriz. Çıkma şansımız var. Sizlerin desteğiyle beraber bir anda kanalımızı uçurabiliriz diye düşünüyorum. Tamamen sizin desteğinize kalmış, sizin olayınıza kalmış da. Galiba ben şu an yolda hiçbir trafiği görmemenizin nedeni şey arkadaşlar, büyük ihtimal. Ben ee, konvoy olarak oluşturuyorum bu şeylerimi, videolarımı. Neden? Saatler ileri geri oynamasın diye konvoy olarak oluşturuyorum. Ondan dolayı galiba trafiği de kapatmış kendi kendine. Olsun, neyse, önemli değil. Bu videoda trafik olmasa da olur. Ama ona dikkat edeceğim ya. Trafiği açacağım. Sonraki videolarımda trafik olmak zorunda. Trafiksiz çok saçma oluyor çünkü. Baksana kimse yok sağda solda. Oradaki arabalar zaten şey, oyunun kendi olaylarından bir tanesi. Ya harita yapanlar yapmış onu. Onu da söyleyeyim. İlk seferimizde böyle Renault aracımızdan beraber gerçekleştiriyoruz ki bundan sonra zaten Renault'la beraber devam edeceğiz. Şeyi düşündüm. Dedim ki bu Sıfırdan Hayat serisinde diğer seri gibi mi yapalım? Yani her bölüm farklı araç mı kullansam diye düşündüm. Ya o da çok saçma oluyor ya. Çünkü benim zaten bir şirkete bağlıyım. Buraya geldiğimde işsiz mi kaldım abi? İşsiz kalacaksam niye yurt dışına geldim mesela mantıken baktığım zaman. Zaten kurulu bir hikaye vardı. Sıfırdan yeni bir hikaye kurmak yerine mevcut hikayeyi alıp götürmek daha mantıklı geldi bana. O yüzden ee, yeni Sıfırdan Hayat'ın Avrupa versiyonunu bu şekilde yapmak istedim. Ve böyle de güzel olacak herhalde ya. Böyle de olup gidebiliriz, ne olacak, sorun olmaz.
Hemen size mantığını söyleyeyim. Ne yap-, neler yapacağız, ne olacak. Yine bir... Ne oluyor lan? Yine en son gelmiş olduğum şirketten her zaman gitmeye çalışacağım. En son gelmiş olduğum şirket işte. En son gelmiş olduğum a-, arka plan. Ee, bu arada arka planda arka planda ben bu seriyi oynayabilirim. Haberiniz olsun. Çünkü para kazanmak gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. Onun için söyledim. Arka planda ben bu seriyi oynayabilirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir anda aslında farklı bir şehirden başlarsak da ben arka planda oynadığım içindir. Haberiniz olsun. Onda bir anlaşalım. Böyle bir dönelim abi. Herhangi bir problem yok. Şirketimiz burasıymış. Buraya getirdik. on dakika yetti galiba. Bugün ayın yirmi altısı bu arada. Onun orada. Ocak da bitti arkadaşlar. Daha geçen de yılbaşıydı ya. Bugün ayın yirmi altısı. Saat on dört on dokuz. Videoyu çektiğim tarih. Ve bugün siz bu videoyu beş buçuk ya da beş gibi ya da dört buçuk gibi izleyeceksiniz. Zaten tatildeyiz. O civarlarda izleyebileceksiniz. Şu, galiba şuraya da gireceğiz biz. Yok, buraya girmeyeceğiz. Şuraya gireceğiz. Aynen, buraya gireceğiz. Şöyle bir. Abi biz niye böyle dar yerlere getirdiler bizi ya? Ne işimiz var hocam burada? Hocam biz nereye geldik? Gözünü seveyim. Dönecek mi arka? Evet döndü, tamam, sıkıntı yok. Bogaz... Bogazze onun orada ne oluyor, ne oluyor? Bogazzevo keşfedildi. Yani araç buraya çıkarken kendinden geçti. Yani bu arada arkadaşlar araç dört yüz altmış beygir. Onu söyleyeyim size. Ha, ben şurada yükü onaylı, onaylatacaktım. Onaylatmadım bak. dört yüz altmış beygir arkadaşlar. O kadar da hani yüksek beygiri falan da yok. Onu da söyleyeyim. Yani bu araçta pek bir rampalarda falan bayağı zorlanırız çıkarken. Allah'tan otomatik vites. Manuelde değil. Ee, otomatik vites olduğundan bir sıkıntım olmaz. Manuelde çünkü gerçekten zorlanıyoruz. Böyle bir durum var. Ha şeyde şöyle bir şey var ama onu söyleyeyim. Söyledim zaten videonun başında. Kendi aracını alıp da Ekol Lojistik'te çalışabilir misin? Evet, çalışabilirsin. Kendi aracın olmuş olur. Ve çalışabilirsin. Böyle bir olayım var. Hani ileride para kazanıp araba alırsam kendime Ekol Lojistik'te çalışmaya devam ederim. Ya da farklı bir şirkete girip o şirkette de çalışmaya devam ederim. Hiç problem değil yani. Olabilir bunlar. Bunlar olabilecek şeyler. Ben arkayı görmüyorum şu an. Şu ayna bozuk arkadaşlar. Aracın şu aynası bozuk. O aynayı da yaptırabilirsek yaptıracağız. Bir de aracın önünde ayna yok fark ettiyseniz. O da kırılmış. Vurmuşlar, kırmışlar onu. Bakalım onları da biz kendimiz mi alacağız? Ya büyük ihtimal arabayı kullandığım için ben kendim alacağım. Şirkete söylerim tabii. Onu şirket bak bir parasını karşılar diye düşünüyorum. Yani şöyle şuraya bir gireyim. Yavaştan.
Hoppa. Evet, burada bu dorseyi falan boşaltacaklar şimdi. Daha sonra ben arabayı alıp gideceğim. Dorse de bu arada benim. Dorse de benim aracı şeyim. Bana ait, haberiniz olsun. Ben dorseyi bırakıp gidemiyorum yani. Dorse de bana ait. Onu da buradan söyleyeyim. Şöyle aracımızı stop edelim. Dışarıya bir çıkalım. Evet. O zaman Sıfırdan Hayat'ın Avrupa versiyonuna yeniden başlamış bulunmaktayız. Ve şimdiden inşallah güzel bir seri olur. Umarım beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.